Arkadaşlar ben Gamekolik. Bugün sizlerle beraber hırsızlık günümüzde ilk günümüz, yani hırsızlık aşamasında ilk günümüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün bir hırsızlık oyunuyla beraber karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Videoya geçmeden önce bir like atıp bir abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet, bizden içeri girmemizi istiyor. Açalım kapıyı. Etrafına bak diyor. Bakın çekmecelerde bir şey var mı? Kalorifer. Bu da ne? Bembeyaz bir şey. Aga ev bomboş olur mu ya? Bu ne ya? Bomboş. Girelim bakalım. Kilitli diyor. Hmm, buradaki anahtarı alalım. Açalım kapıyı. Kitap varmış. beş dolar. Al. Dolap. Oğlum bura kimin evi ya? Ana bomboş. Bak şuna bak. Hiçbir şey yok. Onun giysi dolabında insanın giysisi olur be. Yani yirmi dolarlık şeyden var. yirmi dolarlık bir oyuncak var ama adamın evinde giysi yok. Ne diyor? Kahretsin, bu kapının kilidi var. Kilit açmayı nasıl kullanacağımızı öğrenmenin zamanı geldi. Şimdi yetenek ağacımıza, ağacınıza bir göz atalım diyor. Devam et. Aha, telefon geldi. Buradan şunu yükselteceğiz herhalde. Evet, yükselttik. Şimdi kapıyı açalım. Sola veya sağa hareket ettirerek doğru kilit açma açısını belirleyin. Ardından açma girişini onaylayın. Kilit ne kadar sert dönerse açmaya o kadar yaklaş, yaklaşırsınız. Başarısız bir denemeden sonra kilit açma doğru konumu atar ve zayıflar. Kilit katman sayısını not edin ve her açılış yeni bir katmana geçiştir. Zamandan tasarruf etmek için katmanı tes tesviye tabancasıyla deneyebilirsiniz diyor. Maalesef o bende yok. Şuradan deneyelim. Aha, yakın. Yeşil yanıyor. Bir de şuradan deneyelim. O zaman şurada bir yerde olması lazım. Çok yakın.
Evet, çok yakın ve açtık kapıyı. Harika, o kadar zor de o kadar da zor değil. Değil mi? Bakın, gümüş televizyon tam orada. Koş koş koş. Çök çök çök. Televizyon büyük bir ganimettir ve onu sırt çantasına saklayamazsınız. Dışarıda bir araba olmalı. Onu çalıp Hideout'a dönelim. Yani base'imize dönelim diyor. Aç kap. Lan. Lan. Heh, tamam. Koş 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 koş. Vallahi basın vallahi. <laughs> Televizyon uçuyor lan. <laughs> A. Oğlum bu ne? Ee, yeniden de başlayamıyoruz. Oğlum hiçbir şey yok. Aa, arkadaşlar ben tekrardan başlatıp geliyorum. Televizyonu çaldıktan sonra aynı yerde buluşalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, en son şu çöp kutusuna e, televizyonuna girdikten sonra bin iki yüz metre kadar aşağı düşmüştük. Evet, devam edelim. Geçelim. Aga üstü açık cidden niye atlayıp geçiyorsun? Oğlum ciddi misin? Şimdi de televizyonu alamıyorum. Oğlum. Ya dibine girmem lazımmış. Aç bagajı. Arabaya bindik ve kaçtık. Güzel, güzel, güzel. Allah, ne oluyor? Sezon bir. Yeni bir banliyö sınırlı bir güneş için işinize açık, şöhret ve büyük ödüller kazanmak için tüm evleri soyun ve görevleri tamamlayın. Hadi gidelim o zaman. Oo, bu ne? Oy. Benden bilgisayara gitmemi istiyorsun. Bu ne? Yetenek ağacı. Bu neymiş? Çift kilitli kapılar ve diğer kilitli, tamam. Önemli verileri nasıl çıkarır? Tamam. Buna gerek yok şu an. Black Pay neymiş? Oo. Televizyonu şu an yüz dolara satabiliyorum. Sat. Tamam. Bilgisayara girdik. Tamam. Sattığıma göre geri gideceğim şimdi. Tamam. Heh. Şehir. Şehire gidelim bakalım.
Oy, arabayı falan biz sürüyoruz ha. Güzel. Aa, adam var. Bir düz gidelim bakalım. Bizden bu evi soymamızı istiyor herhalde. Şimdi kolay bir kaçış için ee, ben nasıl geri bakacağım? Ha, haritadan bakalım şöyle. Allah. Heh, tamam, kendine geldi. Aa, benim dışımda birileri de var bu evde. Ee, ben nasıl gireceğim? Biri şüphelendi benden. Yetenek ağacı. Ne açacağım ben? Bunlar değil. Heh. Kilitli, kilitli. Yüksek ihtimal o da kilitli. Aa. Ama camı kırarsam biri gelecek yüksek ihtimal. Şimdi o oraya bakıyor. Dayı sen de oraya git bakayım. Nasıl açacağım lan?
Geliyorlar. Geliyorlar. Biri geldi. Gitmesini bekleyeceğim onun. <laughs> Lan hoşt. Hava aydınlanmaya başladı. <gasps> Oğlum git. Oğlum bak git. Adam kilitlendi buraya ya. Adam kilitlendi, gitmiyor. Heh. Bence bu kadar hırsızlık yeter. Bunlar fakir ya. Hemen kaçalım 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 kaçalım. Uy, ben kaçarken bir like atıp abone olamazsınız bence. Hadi abone olmayı da geçtim. Sa- bir like atıp bir abone olup bir de yorum atamazsınız arkadaşlar. İddiasına varım. Yapamazsınız. Ben eve gidene kadar yapamazsınız ya. Yaptıysanız da çok teşekkürler. Hırsız derecesi F. Yağma değerlendirme gizlilik beş yüz ve bin değerlerindeki ganimet gerçekten etkileyici bir şey. Zayıf gizlilik değerlendirmeyi düşürür. Hmm. Tamam. Gel bakalım. Oy. Neler almışım? Burada satabileceğim hiçbir şey yok mu? Yok vallahi. Yetenek ağacı. Abi şu yetenek ağacında ne var ya? Keşif. Bu ne? He, tamam. Ha, bir de mağazada bir şey varmış. Neymiş? Aa, günlük fırsat. <laughs> İyiymiş ya. Burada bir şey yok herhalde. Aa, sadece piyon dükkanına gidebiliyoruz. Geldik. Merhaba arkadaşım. Bir şeyin göründüğünden daha değerli olup olmadığını kontrol edin. Oo, otobüs anahtarı on beş dolar. Uy, bayağı zengin olduk he. Adam şu anda televizyon, koleksiyonluk fincan ve bardak arıyormuş. Oo, zengin olduk he. İlk iş günümüzden dört yüz otuz dolarcık bir karımız oldu. Aga burada bir şey yok ya, Allah Allah. Neyse biz geri gidelim arkadaşlar. Evet. Bakalım başka bir hırsızlık yapabiliyor muyuz yoksa başka videonun konusu mu? Oo, gittik şehire. Hadi bakalım. Bir hırsızlık zamanı daha. Bu sefer aynı evi soymayacağım. İki numaralı evi soyacağım. Dit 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 dit. Güvenliği az olan evlerden. Buradan bir dönelim. Hayır, burası benim kaçış yerime gidiyor. Burası neresi? Ah. Oğlum bu ne? Madalya, oy. Balıkçılık kitabı. Aç bakalım. Hı. Cüzdan al.
Sahte bir yedeğiniz yok mu? Oo, yazıcı. Arabanın bagajına. Koş. Bir de kapıdan geçebilsem var ya. Daha iki tane daha büyük şeyden koyabiliyormuşuz bagaja. İyi iyi. Oo, ha, televizyon sandım şunu. Oo, bin para. Tam cüzdan mı? Otobüs anahtarı. Araba anahtarı. Nesin sen? Seni alamıyorum. Çekmeceler boş. Oo. Bu ev doluymuş ya. Ver bakayım sen bana şu televizyonu. Ben sadece şu televizyonla bile zengin olurum ha. <laughs> Bu ev niye korumasız ki? Acaba buradan birazcık para kazanmak için mi yapmışlar? Tablo, oy. Tabloya gerek yok ya. Televizyon kumandası alabilir miyim seni? Hı. Hemen bir doldurmayalım çantamızı ya. Bir üst katlara falan bakalım. Bir şey diyeceğim. Direkt çamaşır makinesini çalsam şöyle. Müzik C D'si beş para etmez. Gramofon ceple. Ay maşallah maşallah. Oy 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 oy. Bir de arkadaşlar sadece bunu izleyen küçük yaştaki çocuklar sakın bunu iyi bir şey olarak anlayıp gerçek hayatta da yapmasınlar. Onlardan bir ricam bu. Bu sadece bir oyun ve bunu ben eğlencesine yapıyorum. Lütfen bunu gerçek hayatta hiçbir şekilde uygulamayınız. Kamu spotu. Ay telefon. Tablet mablet var mı? Oy madalya bu beş. Ya telefon. Oo kırk. Benim için şu an biraz para önemli. Herhalde fullledik. Tost makinesi mi? Allahu Ekber, ne oluyor lan? Kaçalım kaçalım kaçalım. Benim kolsuzlukla Beni yolsuzlukla anarsan ana a a. <laughs> A bagajda bir boş yer daha var. Bir dakika. O zaman oradan şeyi alalım. Şu tabloyu. Yine iyi para ediyor ha. Tamam. Bas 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 bas. Arkadaşlar ben bunu hemen satıp geliyorum. Hatta sizle birlikte satalım. Hoppa. Geldik. Uy, A derecesinde hırsızlık. Uy. beş tane kitap. Şey beş dolarlık kitap. Uy, toplamda yedi yüz yirmi beş para kazanmışız he. Güzel. Hemen bunları biz internetten satalım. Televizyon kumandası. Sat. Ve hemen şeye gidelim arkadaşlar. Bu heh, piyon dükkanına. Hemen oraya gidelim. Elimizdeki olan bu eşyaları satalım. Karadayı merhaba. Steve adlı arkadaş. Oy sat. Dayı baksana neler getirdim. Uf. Uf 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 uf. Zengin olduk ha. iki bin. Uy, iki binlerde paramız var. Bu yetenek ağacından bir şey açabiliyor muyuz peki? Açamıyoruz daha. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir sonraki video için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki video için tetikte kalın. Bay bay.